Anne
Anne kardan çok güzel oldu.
Evet, kızlarla şimdi kardan adam yaptık. Kardan adamımızın kollarını çalılardan, <laughs> çukurlardan topladık.
Annem havuç almadığı için.
Evet, havuç almayı unutmuşuz. Zeytin de almadık gözlerini yapmak için. Nelerle yapacağız şimdi?
Ben gözünü yapıyorum elimle.
Neyle yapıyorsun?
Elimle.
<laughs> Elinle mi?
Ne yapayım? Anne.
Sevdenur, gözlerini neyden yapalım anneciğim?
Koyacaksın.
Ha? Ne oldu?
Güzel olmadı mı anne gözleri?
Siyah bir şey bulmamız lazım ki gözlerin rengi belli olsun. Aa bak, şu yapraklardan da yapabilirsin Elanur.
Ben de öyle yaptım.
Şuradaki
Ben yapabilirim.
yapraklardan kopar.
Anne yapayım güzel. Allah.
Harika kar yağıyor ya.
Bunlardan saç da yaparız.
Mükemmel. Elanur yuvarlanarak gelsene.
Yuvarlanarak.
Evet. Hadi Sevdenur sen de. Yuvarlanma yarışı. Hadi hadi hadi, hızlı hızlı. Çok eğlenceli değil mi? Güzel mi Sevdenur? Nasıl karda yuvarlanmak? <laughs> Çok güzel. Çınar nerede? Çınar aşağıda kayıyor. Poşetiyle birlikte.
Ağzıma geldi.
Ne oldu?
Ağzıma geldi.
Ağzına mı geldi? Bir şey olmaz anneciğim.
Sen açacaksın, sen yaptın.
Ben mi yaptım? Seni kandırıkçı. Ben yapmadım.
Hayır, sen yapacaksın.
Ben yapmadım. Kafanı vurursun kaldırıma, dikkat et. Kaldırım orası. Oo, Çınar harika kayıyor yalnız Elanur. Çünkü senin poşetin yok.
Acıyor.
Ne oldu?
Kolum acıyor.
<laughs> Bir şey olmaz, kar girmiş. Çıkar onları.
Çıkartıyorum.
Dur çıkartalım. Eldivenini çıkarma ama.
Anne. Çok acıtıyor.
Çok mu acıtıyor? Dokun bakalım karlara. Nasıl Sevdenur? <laughs> Nasıl Sevdenur kara dokunmak? <laughs> Güzel mi? Ha? <laughs> Oo, hemen de kar topu atıyor bana, bak bak. Elanur, kardan adam ne durumda?
Çınar bana poşetle kayabilir miyim?
Hadi gel Çınar'ın yanına gidelim. Nasıl kayıyor bakalım. Hadi gel. Gel.
Anne, elimi tut.
Yuvarlanarak gel. Ha?
Bunu çıkar.
<laughs> Gel, gel. Ver elini bana. Çınar harika kayıyorsun. Seni izliyorum. Bir kayar mısın bakalım sana.
Ben de kayabilir miyim? Ben de kayabilir miyim Çınar?
Sıcağı Senin için çok süratli tehlikeli olur. Ve popom acıyor. Çok tehlikeli.
Hadi bir kay bakalım kırmızı surat. <laughs> Oo, harikasın.
Ben de kayabilirim.
<laughs> Ela, Sevdenur gördün mü Çınar abi nasıl kaydı?
O zaman bana da getir.
Çınar abisi, bir Sevdenur'u kaydırabilir misin? Bakalım kayabilecek mi?
Peki bir kere kaysın.
Ben kendim kayarım.
Hadi gel. Tamam, bir dene bakalım kayabilecek misin?
Yalnız bu kaymıyor. Buradaki kutu kaydırıyor. Ağırlık yüklenmesi gerekiyor sadece o kadar.
Ne oldu? <laughs> Boş ver. Hadi bir deneyin bakalım nasıl kayabilecek misiniz?
Dur bunun üstüne otur şimdi. Bu nasıl olsun? Tamamdır. Oturun üstüne Sedur.
Ay, ben de düşmeden inebilirsem. Oturacaksın Sevdenur üzerine.
Otur.
Oturacaksın, öyle değil. Ayaklarını bana doğru uzat. Evet. <laughs> Hadi bakalım kay.
Dur Sedur, dur bir.
<laughs>
Dur Sedur, şu yanlış yerden kayıyorsun Sedur. Bir kalk, kalk bir. Sen nasıl yapılacağını göster Sedur.
Sevdenur tel örgülerine gidiyor.
Bir kalk. Kalk Sedur bir. Bir kalk, bak böyle yapın.
Başaramadın. <laughs> Düşeceksin Sevdenur.
Sedur.
Çınar abinin yanına git. Bak Çınar abi nasıl kayacak. Çekil oradan.
Sedur bak, çekil çekil.
Çekil.
Sedur bak böyle kayacaksın.
Oo. <laughs> Mükemmel. Gördün mü bak Çınar abi nasıl kayıyor.
Kaydı.
Hadi sen de kay.
Çınar bana da verir misin?
Sedur.
Ben şuraya bana.
Şurada da bir tane boşluk.
Neden? Bu. Bu olur bence sana. Sence?
Bir deneyelim. Otur bakalım Sevdenur'un üstüne.
Seden buna üstüne oturacaksın.
Ne oldu?
Ve kayıyor.
Otur bakalım, o da kayıyor. Bir dene, bir otur bakalım üstüne.
Ben mi?
Hayır Sevdenur. Otur bakayım Sevdenur üstüne.
Dur ilk bir ben güvenlik açısı.
Tamam, bir Çınar abi kaysın bak göstersin sana.
Bir deneyeyim mi? Ben güvenli mi değil mi diye. Bozuk.
<laughs> Olmadı mı?
Bozuk.
<laughs> Bozuk. <laughs> Çınar.
Seden. Otur. Otur. Öyle değil ki, öyle değil ki.
Hadi Sevdenur otur. <laughs> Yalnız poşetin üstüne oturmadın ki sen.
Seden bak böyle oturacaksın. Böyle. Tamam mı?
Aa, arka arkaya kayın Çınar. Sen onu arkana al. Sevdenur sana sarılsın. Biz öyle kayardık küçükken.
Tamam. Seden hadi deneyelim.
Tren olurduk. Kalk Sevdenur, Çınar abiyle tren olun birlikte beraber kayın. Kalk şimdi Çınar abinin arkasına geç.
Tamam mı? Yani çok tutabileceğimi zannetmiyorum. Kaymak
Elanur sen de Çınar'ın arkasına geç. Tren olun birlikte.
Geç benim arkama sen dur.
Poşetin üstüne oturun.
Tutun.
Sarıl Çınar abiye Sevdenur. Hadi kayın şimdi. <laughs> Trenin rayı koptu. Pardon.